Uçurtma şenliği. Ceylin cumartesi günü uçurtma şenliğine gidecekti. Bu yüzden çok heyecanlıydı. Cumartesi sabahı tüm aileyi erkenden uyandırdı. Hep beraber kahvaltı yaptılar. Kahvaltıdan hemen sonra dişlerini fırçaladı. Uçurtması ile aynı renk olan turuncu kıyafetlerini giydi. Şarkılar söyleyerek yola çıktılar. Arkadaşlar, bununla ilgili 3 tane sorumuz var. Onları çözeceğiz. Aşağıdaki soruları yukarıdaki metne göre cevaplayalım. Birinci soru. Ceylin neden heyecanlıydı? Azıcık düşünün. Ceylin uçurtma şenliğine gideceği için çok heyecanlıydı. Ceylin uçurtma şenliğine gideceği için heyecanlıydı. H Y Can. Uçurtması hangi renkti? Düşünelim. Uçurtması turuncu rengindeydi. Uçurtması turuncu renkti. Renkti. Üçüncü soru. Uçurtma şenliği hangi gündü? Hangi gündü? Uçurtma şenliği cumartesi günüydü. Uçurtma şenliği cumartesi. Cumartesi günüydü. Günüydü. Nokta.
Aşağıda verilen cümlelerde hangi varlığın adı yoksa onu işaretleyelim. Dolapta dondurma, pasta ve süt vardı. Dolapta dondurma varmış, pasta varmış, süt varmış. Ama bu resimde süt yok. Onun yerine meyve suyu koymuşlar. O zaman meyve suyu işaretleyeceğiz. Çantamda kitap, defter ve kalem koydum. Ama burada cetvel vermiş. Cetveli işaretleyeceğiz. Bahçede elma, portakal ve kiraz ağacımız var. Bahçede elma ağacı, portakal ağacı ve kiraz ağacı var. Ama muz ağacı yok. Onu işaretleyeceğiz. Annem bana mont, atkı ve bot aldı. Annesi mont almış, bot almış ve atkı almış. Ama onun yerine bere vermişler. İşaretleyeceğiz.